Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Minhacut Talibin. Es-Siracül Vehhac'ın dersine devam. Faslun. İzâ lezimer rehnu. Şimdi ben rahinim. Rehin veriyorum. Senin benim üzerine Mela Harun'un borcu var. Mela Harun murtehindir. Ben de ona bir eşek verdim. Araba, eşek fark etmez. Mela Harun da bu eşeği kabdetti. Lüzum oldu. Lüzum yani artık senin elinde. Lezimer rehnu fel yedu fihi lil murtehin. Yedu fihi lil murtehin demek, murtehin Mela Harun'dur. Borcu benim üzerinde. O bu eşek onun dımnındadır. Senin mülkünde gibi. Merhun Mela Harun'un murtehinin elinde. Evet. Ve la tuzalu illa lil intifai kema sabak. Bu izale edilmez. Bu yet izale edilmez. Mela Harun'un yedi rehnin üzerindedir. İlla lil intifa. Adam götürür rahin, ondan intifa ediyor Mela Harun'un izniyle. Kema sabak. Lev şarata vad'ahu inde adil caiz. Rahin ben, murtehin Harun, Mulla Harun. İkimiz dedik ki bu rehnimizi, eşeğimizi Furkan'ın yanına bırakacağız. O da adil desen adil, sağlam, caizdir. Ev inde isneyn. İkimiz dedi ki rahin murtehin, bu biz rehnimizi, eşeğimizi iki kişinin yanına bırakacağız. Ve nassa ala içtimaihima ala hifzihi infiradi bihi fezâke hasen. Bakın, nassa açıkça Mela Harun ile ben konuştuk. Rahin murtehin nas yaptık, konuştuk. İkimiz bu rehne bakarız ya da birisi bakar. Fezâke hasen, güzel bir karardır. Ve in atlaka, mutlaka söylediler, nas yok. Leyse li ahadimil infiradu ala sah. Tek bakmazlar. Ne Mela Harun bakabilir ne ben. İkisi beraber bakar. Şimdi mutlaka konuştular. <clears throat> وَلَوْ مَاتَ الْعَدْلُ اَوْ فُسِّقَ جَعَلَهُ حَيْسُ يَتَّفِقَانِ. İkimiz rahin mürtehin eşeğimizi Furkan'ın yanına bıraktık. Sabahleyin geldik, Furkan adaleti bırakmış, fıska başlamış.
Kararımızı, eşeğimizi alırız. Başka bir Harun'un yanına götüreceğiz. İkimiz. Furkan'dan alır eşeği, bu sefer Harun'a teslim ediyoruz. Haysu yettefikan ikimizin kararına bağlı. Ve in teşahha. Benle Mela Harun teşaha yaptık. Yani ben dedim Harun'un yanına, Mela Harun dedi Harun'a da o da Furkan'a benzer deyip karşı çıkmışsa teşaha mücadele. Vada'ul hakimu inde adil. Hakim mahkemede bunu bir adil yerine bırakacak. Bu işi hakim girer, işi bitirecek. Ve yestahikku bey'al merhuni indel hace. Şimdi bizim hakim bey'i merhuni satabilir. Harun'un yanındaki o eşeği satar. İndel hace bizim Molla Harun'un borcunu ödemek için. İndel hace. Şimdi ben borcunu veremedim. Eşeği sat, borcunu ver. Eşekler şimdi çok pahalı. Özellikle iki ayaklılar. Ve yukaddimul murtehinu bisemenihi ve yukaddemul murtehinu bisemenihi ve yebi'uhu rahinu ev vekilu biiznil murtehini. Murtehin öndedir. Murtehin Mela Harun'dur. Borcu olan eşeği satarken Mela Harun'a para vereceğiz. Peşin para Molla Harun. Bisemenihi, eşeğin parası. Ve yebi'uhu rahin. Ben o hayvanı satarım. Rahin ben. Ev vekilu bi iznil murtehini. Yine murtehinden izin alıyor. O eşeği senden alır satıyoruz. Fe in lem yezen. Baktık Mela Harun dedi valla eşeği sattırmam. Mela Harun taş gibi durdu. Kâle lehul hakim te'zen ev tubri. Hakim Mela Harun'a diyor ki murtehin efendi, ya bu eşeğin iznini ver sana parayı getirsinler ya da deyni borcu beri olacak. Çünkü sen resmen başımızın belası. Bey deyni sakıt et, teberri. Beraet zimme yap. وَلَوْ طَلَبَ الْمُرْتَهِنُ بَيْعَهُ. Harun dedi ki mürtehin bey'i istedi, eşeği satalım. Fe eber rahinu, tam tersine rahin dedi satamayız. Biraz evvel tersineydi. Elzemehul kadi, onu melzum kılar, mülzem kılar, mecbursun. Kada eddeyni ev bey'ahu, ya borcu vereceğim bana diyor ya onu satıp Mela Harun borcunu vereceğim. Öyle üç kuruşa beş küfte yok.
Ve in asarra, hele daha rahin laftan anlamıyor. Esarra hele devam. Satmıyorum, satmıyorum. Ba'ahul hakim. Hakim bu eşeği satar. Mela Harun parasına yetişir. وَلَوْ بَاعَهُ الْمُرْتَهِنُ بِغَيْرِ بِإِذْنِ الرَّاهِنِ. Mela Harun sattı eşeği rahinin izniyle. فَلَا صَحَ أَنَّهُ اِنْ بَاعَ بِحَضْرَتِهِ صَحَّ وَإِلَّا فَلَا. Yanımda eşeği satarsa Mela Harun doğrudur. Ve illa fela satılmadı. Şüphe var. وَلَوْ شُرِطَ اَنْ يَبِيعَهُ الْعَدْلُ caz. Dedi ki adil birisi bu eşeği satsın. Caz. Ve la yuştaratu muracaatu rahini fil assah. O zaman rahinin izni almaya ihtiyacı yok. Muracaa ihtiyacı yok ki. Feyza ba'a, eşeği sattık. Fessemenu indehu. Evet. Min damanir rahini. Adilin yanındaki para benim damınımdadır. Damanımda. O giderse benden gitti. Mela Harun'dan gitmedi. Hatta yakbidehul murtehinu, hatta Molla Harun alana kadar. Mela Harun parayı aldıktan sonra o zaman aha para ondan gider, ele helaka giderse. Ama para adilin yanında olduğu müddetçe rahinden gider. وَلَوْ تَلِفَ سَمَنُ فِي يَدِ الْعَدْلِ. Baktı para yok oldu adilin elinde, sabah gittik. Eşek on bin lira yapmış. Baktı para yok, telif. Fi yedil adil. Hele Harun'a yetişmemiş. Sümme istihakkal merhunu. Merhunun da sahibi çıktı. Bizim o merhun da başka, para da yok. O satılmış eşek de başkalarının malıymış. Hırsızlık malı. Evet. Fe inşa'el müşteri raca'al adil. O merhunu alan adam adile gidecek, benim paramı ver. Çünkü ondan almış ya. Ve inşa aler rahin vel karar aler rahin. Son hepsi rahana döner benim ha. O müşteri var ya, ulan aldım merhun de dayı eşek başkalarının malı. Adam benden malını alır. Adile gidecek, adil de bana döner. Karar bende bitecek. Çünkü pisliği karıştıran bendim diyor. Evet değerli kardeşlerim. وَلَا يَبِيعُ الْعَدْلُ اِلَّا بِسَمَنِ مِسْلِ حَالًا مِنْ نَقْدِ بَلَدِ. Adile dedik sen bu eşeği satarsın ya. O da gidecek semeni misil. Eşek ne kadar toplumda? on bin. O kadar. Çok pahalı satma, çok ucuz da değil. Halen min nakdi beledi. Peşin satsın nakdi beledini. T L parası. Burası T L'dir.
Fe in zâde râgibun kable inkidâ'il hiyar. Birisi çıktı ragib. Ragib dedi ben fazla istiyorum. Eşeği dokuz bine satmayın. Ben on bin liraya alırım. Kable inkidâ'il hiyar. Hiyar hele üç gündür bitmemiş. Fel yefsah vel yebi'u. Hemen bunu boz minel hiyar. Satmayabilirsin. Hemen o pahalıya sat. Bağlı alana sat. Evet, mü'netül merhuni aler rahini yarın burayı size söyleyecek. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.